Sisli sokaklar yürür önümde, ben ardında bir gölgeyim. Günahlar ayak izim, tövbe elimde, yolumda bir meşaleyim. Kalbim kırık bir mescit, içimde yankı ezan gibi. Dünya bir puslu rüya, ben gerçeklerin sınavı içindeyim.
Gözlerim uykusuz, ruhum bitap, geceler uzun. Karanlık sokaklar kadar soğuk, nefesim bir suskun. Nefsime zincir vurdum, kendi içimde ringdayım. Düşersem yerim yok, kalkmazsam mezara yoltayım. Dua ederim sessizlikte, fısıltım havada kaybolur. Her yanlışım bir yara, her tövbem bir umut olur. Kalemim kanlı, defterim hapis, geçmişim gölge. Geceyle konuşurum, içimde bir şeyler çözüle.
Sisli sokaklar yürür önümde, ben ardında bir gölgeyim. Günahlar ayak izim, tövbe elimde, yolumda bir meşaleyim. Kalbim kırık bir mescit, içimde yankı ezan gibi. Dünya bir puslu rüya, ben gerçeklerin sınavı içindeyim.
Dilimin ucunda dua, kalbimde sancı, her adım bir test. Düşersem kanlı, kalkarsam temiz, hayat bir kum saati. Rest içimde yankılanır geçmişim, zincirler kadar soğuk. Her hata bir gölge, her doğru bir mum, yolum puslu ve dolu. Dünya misafirhane, ben kalıcı kiracı. Her nefes hesap defteri, her adım sınavın parçası. Gözlerim karanlıkta, yüreğim ateşle yanar. Ruhum sektede, gözyaşım yerde, sesim içimde yan.
Sisli sokaklar yürür önümde, ben ardında bir gölgeyim. Günahlar ayak izim, tövbe elimde, yolumda bir meşaleyim. Kalbim kırık bir mescit, içimde yankı ezan gibi. Dünya bir puslu rüya, ben gerçeklerin sınavı içindeyim.
Beden yorgun, ruhum tetikte, gölgemle konuşurum. Kendi içimde savaş, dualarım cevap bulur. Her tövbe bir nefes, her günah bir ağırlık. Kalbim kırık ama sağlam, nefesim dolu ve kararlı. Sisli sokaklar sonunda birleşir sabahla ama karanlık içimde kalır, ruhumda yankılarla kaçış yok, hesap var. Ben bir kul, o bilir halimi, her adımda ben, her nefeste o yolum bu sessizliği.
Sisli sokaklar.